Bulgura düşkündür. Bulguru kendi üretmeden yiyemez. Her yıl değirmene kalkıldığında yöresel dille değirmene kalkmak derim. Değirmene kalkıldığında ilk buğday öğütüldüğünde kepekli bir bulgur unu gelir. Pratik Anadolu kadını ninelerimiz hemen giderken değirmene giderken yanında böyle bir kavanozda pekmez götürürler. Bu bulgur unuyla onu yoğururlar. İçerisine biraz ceviz atılır. O değirmenin keyifli hale gelmesi, neşeli hale gelmesi, ayrıca da bir gastronomik değer vermesi için tohunik helvası diye bir helva icat edilmiştir.
Ay şahane bir şey.
Bu değirmenlerde yenilir. Tadına bakabilirsiniz.
Ekşiliği nereden?
Pekmezden.
Ne, ne pekmezi var?
Üzümdür. Bu üzüm yapmış. Çocuklarımıza biz bunları yediriyoruz Malatya'da. Malatya'dan niye iki cumhurbaşkanı çıktı?
Şahanesiniz.
Böyle doğal şeyleri yediği için diyorum. Hikaye sormuştu birisi.
Çok iyi. Süper. Ama hiç yemediğim bir şey bu.
Çok özel bir şey. Ne kadar güzel değil mi?
Çok. Evet. Hem de tatlı şeyinizi gideriyor.
Şunu ka- kafe breklerde kullanılabilir, kokteyllerde değil mi?
Tabii.
Misket misket yap, kürdanı tak. Çok özel bir şey.
Şahane.
Çok güzel, eline sağlık.
Elinize sağlık.
Tabii bunu yuvarlak yuvarlak kürdan tak, kokteyllerde.
Tabii.
Ya bayramda şeker yerine bunu verin. Şeker yerine yuvarlak yuvarlak Dereotunun yabanisi.
Çok güzel.
Bizde de eee,
Bir daha baştan başlayalım.
Bir dakika.
Malatya'da başlıyor muyuz? Malatya'da dereotunun yaban, yabanisine samut denilir. Samut daha derin köklerinden kesilerek saç örgüsü gibi yapılır. Kök kısmına pekmez ve sirkeyle birlikte salamura edilir.
Samutun köküne.
Kış boyu kullanılır. Malatya'daki patates salatası özellikle samutla yapılır. Bir de kadınlarımız hamamlar olduğu zaman hamama gittiğinde bu samut salatasını yapıp o hamam sofrasında orada sofra kurarak samutları yer, samutlu patates salatası yerlerdi.
Mercimek. Hmm.
Hocam şöyle
Peki samut dediğiniz hangisi bunun içindeki?
Dereotu, dereotu hanımefendi.
Var mı burada? Samut var mı?
var.
Gösterebilir miyim?
Dereotu.
Hocam turşusu var.
Heh, şu.
Ha?
Yok, bu semizotu.
Bu pirpiri.
İşte bu ha bu
Hayır, bu pirpirim
Pirpiri.
pirpirim yok. Samut yok mu?
semizotu, o dereotu.
Samut yok mu?
Şunun gibi işte.
Şöyle saç örgüsü gibi olan, pardon.
Bir dakika dur dur. İsminiz ne?
Gülseren.
Gülseren Hanım. Evet, samut nedir?
Alparslan Bey.
Samut dereotu.
Bak burada bir tohunik helvası var. Ondan size vereyim.
Ee, salataya doğru ama biz tabii salamurasını yaptığımız için daha farklı görünüyor.
Baktın mı? Ha. Çok güzel.
Yani e, Ne diyeyim?
Patates salatasının içinde
Patates mercimekli çiğ köfteye bırakırız. Mercimekli köfteye de bırakıyoruz. Yani Malatya'nın e, mesela kahvaltılarda da güzel e, zeytinyağı, limon falan sıkılıp yani kahvaltıda peynirle de yeniliyor bu.
ünlü otlarından. Ha, da meşhur salatası.
Evet.
Peki nasıl tadayım? Bunlar kirli.
Dut çekirdekli baklavamız. Baklavamız. Dut çekirdekli un helvamız.
Sulandırarak içebilir. Şeker hastaları
Hediyemiz şu şekilde. Hediyemiz.
Alıç sirkesi ya.
Onda ne var?
Bunda buğday, nohut, dut çekirdeği ve haşhaş.
Belediyenin tescilli yani.
Haşhaş. Alıç e, reçeli, alıç marmelatı, ceviz reçeli, karamuk re- pekmezi, alıç turşusu, alıç sirkesi.
Aynı aynı. Ama sucuklu içmeyin. Burada içiyor. Tereyağı. Alıcı reçeli mi o?
Evet.
Evet evet.
Bu alıç pestili yine şu da alıç pestili şöyle.
Şu tut pekmezi değil mi öbür taraftaki? Şu dut reçeli. Şu öbür baştaki.
Şu da alıç pestili.
Karamuk pekmezi. Bak onu da tadın.
Karamuk pekmezi.
Onu o, o da hiç yok yani kimsede yok.
Şöyle. Bu da alıç şurubumuz. Tatmak isterseniz verebiliriz.
Tatmanızı isterim.
Şu ne? Helva mı o?
Kaşıklarımız nerede?
Bu a- un helvası.
He? Kaşıklar arkadaş tat.
Şöyle içli köftemiz.
Kaşık.
Hangisi şey tut?
Mercimekli içli köfte.
Kaşık.
Şu dut şurup, dut çekirdeğinden.
Evet, dut çekirdeğinden.
Neresine konuyor çekirdeği?
Kabak sütlacımız.
Kabak sütlacı. Neler var içinde?
Evet. Kabak, bulgur ve süt.
Ee, bu içine çiğdem de konabiliyor. Kabak yerine e, patates konulabilir.
Çiğdem, patates. O şekilde de
Doğal doğal.
O şekilde
Doğal.
yapılabiliyor.
de yapılabiliyor.
Dağlarda yetişiyor.
Bir de salatalık kabuklu
O dut
Bu sıcak.
pirpirimli yemeğimiz var.
çekirdeğiyle tatlı. Dut çekirdeği.
Şöyle göstereyim. Salatalık kabuğu.
Öğütüyor musunuz?
Hayır.
Salatalığın kabuğunu kurutuyoruz yazın.
Dut çekirdeğini çıkarıyoruz. Şeyi pekmezini
Doğal.
Bahçeden topladığımız pirpirim, diğer ismi
yaptıktan sonra kalan şeyinden heh,
Kalanı
semizotu derler.
çıkarıyoruz.
iç malzeme olarak mı
Nohut,
Evet.
kullanıyorsun?
kuşbaşı et, e, mercimek,
Ceviz yerine onu kullanıyoruz.
Bunun adı şey mi?
bulgur ve kurutulmuş domatesten
Dut çekirdekli baklava mı?
Evet.
yapıyoruz.
Baklava değil bu, sıyırma aslında.
Ay, yani evet. Şey,
Çok güzel, sağ olun.
Bu şey mi? Erik pestili mi?
Yok. Şey
Anlatsanıza lütfen.
Karışımını bir
Bir anlatır mısınız? Kim anlatır? Ha pardon. Dinliyorum ben de buradan var.
E, buğday, nohut, dövme bunlar e, sac üzerinde, ocağın üzerinde kavruluyor. Kayısı çekirdeği de e, kendisine ait şey, bizim yöreye ait bir çemen otumuz var. O da hafif kavrulup hepsi beraber değirmenden geçiriliyor, öğütülüyor. Kışın evlerde tüketiliyor tereyağla, sıcak ekmekle çok lezzetli.
Sadece öyle mi tüketiyorsunuz?
Biz de sıcak ekmeğin üzerine tereyağı sürüp bunu sepiyoruz veya sıcak ekmekle tereyağı
Yarım kilo halinde var abla. Onlar 40 lira. Aha. Pişmiş mi istiyor musun? Malatya Doğanşehir yöremizde yapılan yöresel bir ekmek çeşididir. İsmi kınalı ekmektir. Türkiye'nin ekmek literatürüne de aynı zamanda girmiş e, tescilli bir ekmektir. Kınalı ekmek derken akla tabii ki üzerindeki sostan dolayı e, kına bulunmamaktadır. Ama gerek yumurta gerek e, Doğanşehir özgü bir takım baharatlarla birlikte mayalı ekşi hamurla yapılan bir ekmek çeşididir. Tamamen doğaldır.
Süper.
Yeterli.
Şu ne uzun olanlar?
Bu da Polat içli köftesi.
Şu.
Akçadağ pilavı gideceğiz oraya.
Bu da fasulye. Polat Doğan şehrimizin meşhur fasulyesi.
Şunu şöyle edeyim ki alma.
Kuru fasulye.
Bu Doğanşehir Polat yöresinin şeydir, yağlıdır. Ondan var mı sıcak? Bakacak mısınız? Bir
Varsa sıcak bakayım.
Faruk Bey gazeteci. Bak
Şu ne?
Bu da şey katıklı çorba derler. Katıklı çorba.
Ka- kas.
Katıklı.
Kasıtlı.
Katıklı.
katıklı çorba. Bakın şu
Katıklı çorba.
Yoğurt, yoğurt, nohut, yarma olur.
İyi.
Bir de nar, nar pul
Faruk Bey şunu da bir çek. Bu da Doğanşehir'in meşhur kuru fasulyesidir.
Siz, geçen sefer siz
Heh. Yine e, bu da Türkiye e, Fransız aşçıların literatüründe yer almış bir fasulyedir. İstanbul'daki Sultanahmet köftecisinin köftenin yanında verdiği piyazda tamamıyla Doğanşehir fasulyesini kullanmaktadır. Bunu bizzat kendi söylemiştir.
Burada neler var?
Tescilini aldığımız kiraz yaprağı sarması, e, kayısı çekirdeği kurabiyesi, tandır ekmeğimiz bunların hepsinin tescili alınmış Yeşilyurt Belediyesi tarafından.
Bu?
O da onun hani sossuz hali, soslanmadan önceki hali. Üzerinin sosuyla birlikte servis ediyoruz.
Biraz pilavı anlatır mısınız bana?
Tamam, teşekkür ederim.
Pilav e, Malatya'ya has e, ziyaret pilavı. Battal Gazi'ye e, insanlar işte bir adağını bir dileğini tutulduğu zaman e, kurban kesiyorlar. E, kurbanı kestikten sonra o pilavı pişiriliyor işte haşlanıyor et suyuyla, bulguruyla, nohutuyla birlikte pişirilip e, tereyağı kavrulup üzerine atılıp harmanlanıp e, dinlenmeye bırakılıyor ve dileği tutuldu, dileği kabul ol- olduysa, olmuşsa içindeki tuttuğu adağı oradaki bütün insanlar herkese dağıtıyorlar bu pilavı.
Tutmadıysa dağıtmıyorlar, kendileri mi yiyorlar?
Onu bilmiyorum ama e, o öteden beri gelmiş bir pilav. Anneler, neneler hep bu pilavı misafirlerine eve geldiği zaman da yapmışlar. Ama adını hiç unut bırakmamışlar ki hani ziyaret o zamanlar yapılırmış. Şimdi de evlerinde yapıyorlar. Misafirlerin olsun, kendi misafir ağırlamalarında olsun. Ama tek şeyi pilav piştikten sonra bol tereyağı dökülüp harmanlanıyor.
Haşıl.
Haşıl. Nelerden oluşuyor?
Şöyle mi alıyoruz? Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Tereyağı, pekmez.
Bunu böyle alıyoruz.
Tereyağı.
Önce kenarından sonra tereyağıyla pekmez.
Neyi?
Şöyle.
Ha şöyle mi?
Yemesi böyle.
Bu nasıl nasıl nelerden oluşuyor?
Evet. Ya yemeğimizin ham maddesi eskinin yemeği bu. Ee, burgulla yapılan bir yemek. Burgul katkı do- doyurucu olması açısından da eskiden yapılan bir yemeğimiz. Ee, bunu bu şekilde yapıp içerisine balla pe- pekmezle, bal veya pekmezle. Evet keşkek gibi eziyorsun. Evet. Onun burgulusu. Böyle kenardan böyle alıyoruz.
Sonra nasıl yeniyor dediniz?
İçerisine koyup tereyağıyla bala batırıp bu şekilde yeniliyor. Tadına buyurun bakın.
Aa, ne
Bak mı yiyorsun?
Teşekkür ederim.
Nasıl? Teşekkür ederim. Kuymak değil.
Bu yeni çıkmış hali değil mi?
Ee, evet bu yeni çıkmış hali. İçerisinde pekmez, e, bazen isteğe göre bal. Bu şekilde servis yapılıyor.
Dur bir daha ismini söylesene.
Tadına bakabiliyor musun?
Sağ ol.
Bu da e, tanıtımını Bakın siz de.
Ne?
Yoğurtlu çorbamız.
Baktım ben. Ha, sabah
Yoğurtlu çorbamız.
Yoğurt çorbası.
Evet, dövme çorbası. Buğday ve e, şey Yarma ve nohutla
Bu hangi
Şey,
oluşur.
Battal Gazi.
Ee, her bayram bizim geleneksel olarak yapılan e, bayramlarda yapılan yemeğimiz.
Battal Gazi, merkez ilçemiz. Evet, Battal Gazi elin toprağı.
Artı haşhaşlı içli köftemiz var.
Neydi sizin mottonuz, sloganınız?
Battal Gazi'nin haşhaşlı içli köfte.
Kadınım kazanırım, kadınım kalkınırım
Nerede?
Bir de bumbar yapıyorum.
kazanırım.
Kadınım, kalkınırım,
Onu
Bakalım bunlara da.
kazanırım.
Her şey bulgur işi.
Mottoları bu.
Her şey ama lezzet çok farklı.
Karım bu arada burada. İsterseniz size bir tattırayım.
Bir, bir anlatın önce.
Ee, aslında size bir tattırayım. Ee, ben şefim tattırayım.
Sanat var. E, işte e, yarmadan yapılmış köfte var.
Bir alabilir miyim?
Yeşil dağılmayan mercimek var. Bol soğan var. Bu da bizim köfteli köfte genel içinde bol baharatlı.
Nedir bu bir anlatın.
Bu karını küçük küçük kesip içine e, bur karın e, karını pişirip e, işte şey temizleyip güzelce arındırıp ondan sonra içerisine yaptığım dolma harcıyla yapıyorum.
Anladım.
E, bu da bağırsak zaten bildiğiniz üzere.
Yaparmış, pişirirlermiş.
Buyurun tadına bakmak isterseniz.
E, Küçük küçük köfteler anlamında geliyor. Ve şimdi yöresel olarak birçok e, dükkanlarda yemek e, yöresel yemekler özellikle tadına bakın.
Buyurun efendim.
Ben Fatih Kamil, Fatih Kamil oğlu.
Bir daha bunun ismini.
Banik.
Banik.
Banik. Banik.
Teşekkürler.
Küçük anlamında.
Şu şey değil mi?
Tarhana çorbamız.
Bu kömbe değil mi? Kömbe mi?
Pembe, yermesini haşhaşlı.
Bu yok.
Köfte ama bizim Malatya köftelerinden biraz farklı. Daha yumuşak, kuzu eti var içinde, yerlik et var içinde. Arap.
İsterseniz şöyle bir bakın çok lezzetli bir köfte.
Evet. Sizin reyhan ürünlerimiz var. Arap bir bal mumundan kremimiz var.
Arapgir'in reyhanı çok meşhur.
Ben Arapgir reyhanının kurutulmuşunu İstanbul'dan istiyorum
Tavsiye ederim.
Bir tadına bakın isterseniz.
kooperatiften.
Tadı çok lezzetli.
Bizim kurutulmuş e, mamullerden şişelerimiz.
Burada neler var?
Kömbemiz var, Akçadağ pilavımız var.
Bu Akçadağ pilavı.
Akçadağ pilavı.
Akçadağ pilavı, Akçadağ kömbesi, tescillenmiş kömbemiz var.
Akçadağ kömbemiz. Kömbemizin patentini aldık, tescillidir.
Tamam. Burada
Şuraya da bir tane.
Sıkma köftemiz, yoğurtlu köftemiz, biber dolması, patlıcan dolması.
Kiraz, üzüm yaprağımız, brokoli salatamız, analı kızlımız, içli köfte, Rus salatamız, halbur hurması diye geçiyor tatlımız.
Ama Rus salatası değil.
Türkan Hanım kim? Siz misiniz?
Kömbeyi yapan
Siz misiniz? Ha, anlatır mısınız kömbeyi? İsminizi alayım.
Neyse o İtalyan arkadaşı Rosie.
Bu hanım değil.
Hayır hayır hayır.
Ha ha ha. Tamam tamam. İki katmış ne farkı var diğerlerinden?
Nasıl nasıl güzel ama.
Ay
Yeşil Ba- Vade'deyiz. Emine Hanım'la konuşuyoruz. Kaç yaşında?
Yeşil Vadi'de kendi bahçemizden ye- sarı ayva denir buranın.
Sarı ayva.
Evet, Kasım ayının sonuna kadar burada yetişir. Biz onları alıyoruz, kabuklarını soyuyoruz, çekirdeklerini de alıyoruz. Birlikte beraber doğrayarak çok az bir şekerle tencerede birlikte kaynatıyoruz. Hem kabuğu hem çekirdeği. Ee, o şekilde de şekeri ne kadar azaltırsak tatlı niyetine yenilir diye. Hani kahvaltıda değil de
Ama ayvanın tadında da herhalde böyle bir ekşiliği var. Çok hoşuma gitti o.
Evet ama o bekle, beklediği için sarı ayva deniyor. Yeşil yurdun bizim kendi burada bahçemizde yetişen ayvalarımız.
Lezzeti ekşi ama.
Evet, evet mayhoşluk oradan.
İçine ha, on- kendinden
Şekeri de az koyduğumuzdan biraz da belki de onun nedeni.
limon nasıl kesiyorsun sonra?
Li- Limon değil, çok az bir limon tuzu alacağımız sıra çok az.
Kestiriyor musun? Limon tuzu.